Film, Mete Yüzbaşı'nın ekibiyle birlikte karakola ulaşmasıyla başlar. Yüzbaşı karakola geldiğinde nöbet tutan askerlerin uyuduğunu görür. Bunun üzerine askerleri içtimaya çağırır ve o ünlü "uyursan ölürsün" konuşmasını yapar. Konuşma dramatik, sert ve babacan tondadır. Yüzbaşı olayların geçtiği karakola intikal sırasında çok sevdiği arkadaşı Orhan'ı kaybetmiştir. Bu yüzden bu kadar sinirlidir. Mete Yüzbaşı arkadaşı Orhan'ın ölümünü kabullenememiş, bu kayıp kendisinde travma yaratmıştır. Film ilerleyen sahnelerde Yüzbaşı Mete üzerinden askerliğin zorluklarını, birçok klasik sloganı ve savaş kavramını tartışmaya açar. Bu sorgulamalara yüzbaşının bir terörist ile telefonda tartışması da eklenir. Böylelikle terörle mücadelenin gerekçeleri de tartışmaya açılır. Nefes filmi bu yönüyle aynı konudaki diğer filmlerden ayrılıyor. Zor şartları, terörle mücadeleyi bize adeta yaşatırken savaşın gerekçelerini de cesurca sorguluyor. Hem sert hem davetkar. Sık sık yüzbaşı ile Doktor Kod adlı teröristin telefonda konuşmasına şahit oluruz. Film bu sahnelerde hem teröriste konuşma imkanı tanır hem de Mete Yüzbaşı üzerinden savaşın meşru nedenlerini açıklar. Yer yer hakaretlere varan telefon konuşmalarında Yüzbaşı Mete bir yandan sert bir yandan da davetkardır. Telefon sahnelerinin birinde yüzbaşının teröriste "Niye adam olmadın, tıp fakültesini bitirip doktor olup köyünde çalışsaydın" demesi aslında bir daveti simgeliyor. Film teröriste adeta Türkiye senin de ülken ve sana çok güzel imkanlar sunuyor. Güzel bir okul okumak, itibarlı bir meslek edinmek ve doğduğun yere hizmet etmek. Sen bunları reddedip dağa çıkmayı seçiyorsun diyor. Burada ülkenin herkese kucak açmaya hazır olduğu vurgulanıyor. Sanki yüzbaşı doktoru kazanmaya çalışıyor. Yüzbaşının ne ezilmesi, ne istedin de vermedi bu ülke sana sorusu her şeyden önce tartışma, konuşma temelinde. Mete Yüzbaşı konuş benimle derken terörist git buradan karşılığını veriyor. Orhan'ın ölümünün travması. Mete Yüzbaşı arkadaşı Orhan'ın ölümünü film boyu kabullenemez. O öldükten sonra içinden bir his yüzbaşıya da öleceğini söylüyordur. Bu yüzden karısına oldukça romantik bir mektup yazar, çocuğu olması için kullandığı ilaçları bırakır. Artık ölümünü kabullenmiştir. Karakol baskını sırasında vurulduktan sonra bir köşeye çekilir, acı içinde beklemeye başlar. Filmdeki karakol baskını sahnesi de çok farklıdır. Filmi izleyenler anlayacaklardır. Çatışma sahnesi savaşın hiç de göründüğü gibi olmadığını adeta haykırır. Savaşı en kötü, en pis haliyle önümüze koyar.
Nefes filminin diğerlerinden farkı. Asker temalı filmlerin çoğunda halk bir bütün olarak işlenir. Düşmanlara karşı halkını savunan askerler koşulsuz şartsız içinden çıktığı halk için savaşır. Çoğu film düşmana karşı mücadeleye odaklandığı için halkın içindeki çelişkileri işlemez, hatta yok sayar. Oysa ki halkın içinde zenginler de vardır, yoksullar da, bürokratlar da, patronlar da, işçi sınıfı da. Farklı kimlikten, inançtan insanlar da vardır. Bunlar ülke ekonomisinden eşit derecede yararlanamazlar. Fırsatlar eşit şekilde sunulmaz. Ancak ulus içindeki bu sınıfsal çelişkiler askeri filmlerde görünmez olur. Çünkü yabancı güçlere karşı savaş, sınıf savaşının üstündedir. Bırak şimdi ezilen işçi sınıfını, Amerika bizi işgal ediyor cümlesi oldukça ikna edici değil mi? Bağımsızlık mücadelesi diğer her türlü mücadeleyi bastırır ya da en azından geleceğe öteler. Nefes filmi bu açıdan istisna. Yüzbaşı Mete bir yandan terörle mücadele ederken diğer yandan halk içindeki çelişkileri de sorgular. Örneğin Orhan'ın bir karısı, iki çocuğu, bir de yeni aldığı arabası vardı derken arabaya yaptığı vurgu askerlerin ekonomik durumunu ortaya koyar. Belli ki o araba kolay alınmamıştır. Başka bir sahnede yüzbaşı bankacı asker ile sohbet eder. Bankacının kendisinden beş kat fazla kazandığını söyler. Ardından ev kredisi hakkında sohbet etmeye başlarlar. Yüzbaşı kredi için teminat istendiğini duyunca dağlardan başka bir şeyinin olmadığını ima eder. Ekonomik sıkıntılar temelinde ev ve araba sohbeti. Bir savaş filminde nadir rastlanan bir şey bu. Nefes, Vatan Sağolsun filmi çok boyutlu terör sorununa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bakış açısıyla bakıyor. Yüzbaşı Mete'nin filmdeki felsefi repliklerine dikkat ederseniz T S K'yı simgelediğini fark edebilirsiniz.